Günümüzde mutlu, özgüvenli ve huzurlu bir yaşam sürmek için gerçekten çok fazla sebebimiz var. Ama nedense böyle o koşuşturmacanın arasında 2 dakika bir durduğumuzda, bir kahve molası verdiğimizde ya da dümdüz bir uzanayım bir tavana bakayım dediğimizde zihnimiz dinginlikte durmak yerine bir play tuşuna basmayı tercih ediyor. Endişeler, ya şöyle olursalar, keşke şöyle yapsaydımlar, acaba kırdım mı, böyle dedim diye ne olacaklar ve dahası zihninize üşüşmeye başlıyor. Tanıdık geliyor mu bilmiyorum. Bana çok tanıdık bir yaşantı çünkü bu. Merhaba, ben Beste. Bana ilk defa bu videoya denk geldiysen ben yeni mezun olmuş bir psikoloğum. Bu kanalda okuduklarımı, bana hitap eden konuları ya da merak ettiğim ve araştırmayı sevdiğim kavramları anlatıyorum. Bugün de Aşırı Düşünen Kadınlar kitabının part 1'ini konuşacağız. Neden iki parta ayırdım? Çünkü gerçekten çok uzun sürecek bir <laughs> video ve hiçbirimizin dikkat süresi o kadar uzun değil, bunun farkındayım. O yüzden iki part halinde devam edeceğiz. Yani önce bu partı izlersen senin için çok güzel olur. Hoş geldin. Şimdi aşırı düşünen kadınlardan bahsedeceğiz. Erkekler bu videodan çıksın mı? Tabii ki hayır. Çünkü kabul edelim, aşırı düşünmek kadın erkek fark etmeksizin hepimizin olayı aslında. Kadınlar genelde sadece bunu daha açık yaşıyor veya daha çok ifade ediyorlar ama erkekler, biliyorum siz de boş değilsiniz bu konuda. Kısacası bu video kadın erkek fark etmez, kafasında düşünce dizileri çeviren aslında herkes için. Adeta aşırı düşünme salgınına yakalanmış gibiyiz. Ve bu düşünceler öyle basit konularla da kalmıyor. Ben kimim? Hayatımın hakkını verebiliyor muyum? Kendi potansiyelimi gerçekleştirebiliyor muyum? İnsanlar benim hakkımda ne düşünüyor acaba diye giden bir düşünce zinciri var. Ve bu sorular kolay cevap verilebilecek sorular değil aslında. Ve o yüzden de sürekli olarak kafa yoruyoruz. Kafa yordukça dertler üretiyoruz, endişeleniyoruz. Sonra da daha da farklı <laughs> dertler ve düşüncelerle aslında baş etmek zorunda kalıyoruz. Sevgilim neden benimle ilgilenmiyor? Öfkemi neden kontrol edemiyorum? Kendimi niye ifade edemiyorum? Bu hiç sevmediğim işte daha ne kadar uzun süre çalışacağım derken konu konuyu açıyor ve overthink sarmalına hoş geldiniz. <laughs> Tanıdık geldiğine eminim çünkü kime gelmiyor ki? Demiştik ya, söylediğiniz cümleleri evine götürüp o üzerine düşünen insanlar var diye. Size birisi bir cümle söylüyor. O cümle bir düşünceye dönüşüyor. O düşünce bir senaryoya dönüşüyor. O senaryo bir mini diziye dönüşüyor derken kendinizi böyle bir düşünce sarmalında burrito olmuş bir şekilde otururken buluyorsunuz. Peki kadınlarda neden daha çok görülüyor bu durum? Burada da benim notlarım var. Kitaptan gerçekten altın çize çize bir sürü not çıkardım. Literatürde kadınların bu durumlardan erkeklere göre daha fazla muzdarip olduğu görülmüş. Yazarımız da zaten bu araştırmalarıyla bunu açıkça ortaya koymuş. Biz kadınlar gerçekten her şeyi düşünebiliriz. Eşim bu kadar overthink kapasitesine sahip olmama gerçekten bazen şok oluyor. Çünkü neyi nasıl düşündüğüm onun hiç aklına yatmayan bir durumda oluyor ve çok da haklı. Kitapta da şöyle diyor.
Biz bunu kadın olmanın bir parçası sayıyoruz. Yani şefkatimiz, empati gücümüz ve sezgilerimizden kaynaklı olarak aşırı düşündüğümüzü zannediyoruz. Ama zamanla bu güzel taraf aslında toksik bir hal almaya başlıyor. Sorun çözme becerimiz düşmeye başlıyor, motivasyonumuz azalıyor, ilişkilerimizde uzaklaşmalar ve çatışmalar meydana gelmeye başlıyor ve duygusal sağlığımız da ciddi olarak bundan etkilenmeye başlıyor. Derste de görmüştük biz bunu okurken. Duygu durum ve kaygı bozukluklarında kadınların erkeklere oranla bu rahatsızlıklara yakalanma olasılığı 2 kat daha fazla. Ve yazarımız da bu durumun nedenlerinden birinin aşırı düşünme eğilimi olduğundan bahsediyor. Peki bu kader mi? Yani hiçbir şey yapmayalım mı? Kadın olduğumuz için daha çok düşünüyoruz diye yani böyle duralım mı? Hayır. Bu videonun amacı zaten ilk önce aşırı düşünmenin ne olduğunu, ne olmadığını veya hayatımızdaki yansımalarını fark etmek. İkinci partta da bunun üzerine kitapta önerilen stratejilerden bahsedeceğim size. Yani nasıl stratejileri hayatımıza dahil edersek bu aşırı düşünme halini daha fazla kontrol altına alabiliriz. Onlardan bahsedeceğim. Peki aşırı düşünmek tam olarak nedir? Zaten çok popüler bir kavram. Overthink'im geldi, overthink saatimle şu çakıştı ya da overthink'istan'a yolculuk ediyorum gibi zaten çok fazla popülerleşmiş bir kavram bu. Basitçe şöyle söyleyebiliriz. Olumsuz duygu ve düşüncelerin üzerinden tekrar tekrar geçmek aslında. Yani onları yoğuruyoruz, çözmeye çalışıyoruz, analiz ediyoruz, çeviriyoruz, tekrar çözmeye çalışıyoruz. Yazarımız bu sürece yeast effect diyor aslında. Yani maya etkisi. Bunu örnek üzerinden açıklamak istiyorum. Bir arkadaşınızla tartıştınız diyelim. Bir süre sonra olay zihninize geldi. Bunu bana nasıl yapar, bunu bana niye yaptı, niye böyle söyledi, benim duygularımı hiç önemsemedi mi diye düşünürsünüz normal bir insan olarak. Burada kalıyorsanız ne ala, her şey yolunda demek. Ama aşırı düşünen bir zihin için orası sadece bir fragman. Devamı geliyor burada. Ben zaten hep eziliyorum, işte ailemde de hep ezilmiştim, bununla nasıl baş edemiyorum, daha bununla baş edemiyorum da ben nelerle baş edebileceğim ileride, ben ezik biri miyim şeklinde ilerleme var ve düşünceniz nereden nereye geldi? O hamur etkisinden düşünce hamurunuz 2 katına çıktı aslında. Ve tonunuzun ne kadar değiştiğini fark ettiniz mi burada? Kendinize karşı ne kadar acımasız oldunuz. Bu bir olayı değerlendirmekten öte kendinize artık hakaretvari düşüncelere başladınız değil mi? Muhtemelen bir arkadaşınız olsa ona bunları söylemezdiniz ama kendinize karşı çok acımasız olabiliyorsunuz. Yazar aşırı düşünmeyi 3 parçaya ayırıyor. Size bunlardan da kısaca bahsedeyim. Birincisi isyanın eşlik ettiği aşırı düşünme. Mesela toplantıdasınız, sözünüzü kestiler. Şöyle düşüncelere giriyorsunuz. Yine sözümü kestiler. Benim zaten düşüncelerimi hiç umursamıyorlar. Ben burada olsam ne olmasam ne? Niye benim düşüncelerime önem vermiyorum şeklinde giden haksızlığın eşlik ettiği bir öfke duygusu var. Bunların eşlik ettiği bir aşırı düşünme hali aslında. İkincisi kendi hayatınız üzerine aşırı düşünme. Bu aslında hepimize çok tanıdık ve masumca gelebilir ama en yorucu olandır. Yani aslında ya şöyle olursa, peki ya bunu yanlış yaptıysam şeklinde bir süre sonra da olmayan problemleri de ortaya çıkardığınız bir düşünme hali. Üçüncüsü Kaotik aşırı düşünme isminden de belli olarak her şeyin iç içe geçtiği bir aşırı düşünme hali. Yani her şey bir arada. İş, arkadaşlık, okulunuz, finansal haliniz, gelecek hayalleriniz ve düşünceleriniz öyle çok karışır ki aslında ne hissettiğinizi artık anlayamaz hale gelirsiniz. Şimdi aşırı düşünmenin ne olduğu hakkında bir fikrimiz var. Zaten vardı. Ama aşırı düşünmenin ne olmadığına dair de bir açıklama getiriyor kitap. Ona da değinmenin ben faydalı olacağını düşünüyorum. Aşırı düşünmek endişe etmekle aynı şey demek değildir. Endişe hayatımızda bir farz etme halidir diyor kitap. Yani gelecekte olabileceklere dair tahminlerimizi içeriyor. Endişeli insanlar gelecekte ters gitme ihtimali olan her şey hakkında ince ince düşünür, detaylandırır, onları çözmeye çalışır kafasında. Onlardan sonra gelebilecek farklı olumsuzluklara dair de bir çözüm üretir ve hani varsayımsal hareket eder yani ve buna çok büyük bir enerji harcarlar. Aşırı düşünmekten muzdarip olan insanlar da aslında endişeli insanlardır ancak onlar endişe etmekten de fazlasını yapıyorlar. Bu eğilimin büyük bir kısmı gelecekteki olabileceklere değil, geçmişteki olmuş olan olaylara doğru bir düşünme hali aslında. Geçmişte ne olmuş olabilir? Daha önce yaşanmış olaylar, hani daha farklı olmasını istediğiniz bazı durumlar olmuş olabilir veya geçmiş arzularınız olabilir, yaptığınız şeyler olabilir veya içinizde ukde kalmış olan şeyler olabilir. Mesela buna örnek verebiliriz. Yani şöyle bir ayrım yapabiliriz. Endişe gelecekle ilgilidir. Ya şöyle olursa der. Aşırı düşünme ise geçmişe döner. Niye böyle oldu? Bu ikisinin ayrımını bu şekilde yapabiliriz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki aşırı düşünme sarmalına girdikten sonra endişe ettiğiniz her şey artık gerçektir. Bir süre sonra kendinizi kötü bir işte ömrünüzü çürüttüğünüzden, sevgilinizin sizi sevmediğinden, evliliğinizin ya da ilişkinizin çok kötü gittiğinden ya da arkadaşlarınızın sizi sürekli yalnız bıraktığından kesinlikle emin olursunuz. Endişeyle aynı şey değil dedik. İkinci olarak da aşırı düşünmenin obsesif kompulsif bozuklukla da aynı şey olmadığını kitap vurguluyor. Hani ben de size bunu da iletmek istiyorum aynı zamanda. Son olarak da aşırı düşünme derin düşünme demek değildir. Derin düşünmek içgörü kazandırırken aşırı düşünmek bir zaman sonra bizi tüketmeye başlar. Muhtemelen aşırı düşünmeyle derin düşünmeyi çoğu insan beraber zannediyordu. Aslına bakarsanız ben de öyle zannediyordum bu kitabı okuyana kadar. <laughs> İnsanın aklına şöyle bir soru geliyor. Kendi düşüncelerimiz ve duygularımızın üzerine düşünmek ve onlarla bağ kurmak neden kötü olsun ki? Evet, bazı durumlarda olumsuz duygularımız, bastırdığımız veya yüzleşmek istemediğimiz endişelerimiz ve korkularımızla bağ kurmak için sağlıklı bir yol olabilir. Hani güzel bir içsel analiz olabilir. Ancak bu duygularımız her zaman en gerçek ve en derindeki yüzleşmemiz gereken şeylerle bağlantılı olmak zorunda değil. Bize yeni bir bakış açısı kazandırmak yerine yazarın da sıkça vurgu yaptığı aslında çarpık mercek etkisi tadında bir mercekle hayata bakmamıza, iç dünyamıza bakmamıza sebep olabilir. Yani nasıl görürüz aslında biz çarpık mercekle? Geçmişte olmuş olumsuz olaylar, şu anki hayatımızdaki olumsuz olaylar ve gelecekte olmasını beklediğimiz olumsuz olaylar. Her şey olumsuz. Şuna bir örnek verelim. Mesela olumsuz bir ruh halindeyiz. Beynimiz geçmişteki bir olayı hatırlıyor. Beynimiz diyor ki bak ne kadar üzücü bir olaydı. İşte sana neler yaptılar, haksızlığa uğrattılar. Sen belki şey diyebilirsin, olumlu yanları da var. Saçmalama, olumlu bir yanı yoktu. Sadece olumsuza bak. Sadece olumsuzu gör.
Böyle bir mercek. Ne kadar yorucu ya Rabbim. Tabii bu arada aşırı düşünen insanlar tabii ki de büyük mevzulara kafa yorarlar. Hayatın anlamları, kurdukları ilişkilerin ve bağların derinliğiyle alakalı elbette ki kafa yorarlar. Ama oradaki kafa yorma da yine bir çarpık mercek etkisiyle olacağı için yine sağlıklı bir içgörü kazanamayacaklardır. Çünkü yine orada tamamen çarpıtılmış bir şekilde olumsuz duygu ve düşüncelerle bakıyorlar kendilerine de. Yani fayda sağlamıyor. <laughs> Ne geçmiş ya da gelecekle ilgili bir içgörü kazandırıyor, ne kendinle alakalı bir fikrin oluyor, ne de herhangi bir çözüm önerisi sunuyor. Sadece seni tüketmeye başlıyor. Bu neden oluyor aslında? Yolun başına daha düşüncelerinizi olumsuzlukla kirletip yenilgiye uğrattınız çünkü. Bu bana da geçerli. Bu benim de çok uğraştığım ve üzerinde stratejiler denediğim bir durum açıkçası. Ne oluyor? En başta yenilgiye uğratıyorsunuz ve çözüm önerilerine de zaten açık değilsiniz. Yani çözüm önerisi de kabul etmiyor beyniniz. En sonunda kendinizi böyle dediğim gibi bir düşünce sarmalında burrito olarak buluyorsunuz ve bunun gerçek hayatta bir karşılığını mezun olduktan sonra yaşadım. Battaniye sarılıyordum ve sadece koltukta yatıyordum. Bir koltuktan öbür koltuğa geçebilmek yaptığım tek şeydi ve bu sizi hareketsiz kılıyor zaten. Hareketsiz kıldıkça da aşırı düşünme sarmalında devam ediyorsunuz. Birbirini sürekli besleyen iki döngü yani sonuç olarak. Bu noktada şunu da söylemek istiyorum. Yalnızca kadınlarda olmuyor bu olay. Yani erkeklerde de en az kadınlar kadar depresyona, kaygı bozukluklarına yatkınlığı arttıran bir durum. Ancak yine de kadınların bu aşırı düşünme tuzağına düşme olasılığı çok daha fazla. Peki bu kadar zararlı bu aşırı düşünmek. Biz buna neden devam ediyoruz? Bu da çok güzel bir soru <laughs> bence. Beynimizin yapısı buna çok müsait. Zihnimizdeki her düşünce bir çağrışım ağına bağlı. Yani sizin aklınıza bir düşünce geldiğinde ya da bir düşünceyi çağırdığınızda o düşünce kendi kuzenlerini, kendi komşularını, hocasını, eski sevgilisini de alıp size doğru getiriyor. Ne kadar sık düşünürseniz aşırı düşünmek sizin için o kadar kolay hale geliyor. Çünkü aralarındaki bağları kuvvetlendirmiş oluyorsunuz. Bazılarımız diğerlerine kıyasla aşırı düşünmeye daha yatkın olabiliyor. Hatta bu noktada kitabımızda şöyle beyinle ilgili bazı araştırmalardan bize cevaplar sunduğundan bahsetmiş. Sizlerle onları da paylaşmak istiyorum. Yani duyguları aslında regüle edilmesinden sorumlu olduğu bir alan var. Prefrontal korteks diye. Mevcut durumlara adapte olmak için bilinçli ve otomatik duygularımızın düzenlenmesinden sorumlu. Onları düzenlememiz ve kontrol altında tutmamızla alakalı bir bölge. Bu bölgenin zarar görmesi ya da hatalı bağlantılar yapması durumunda kişi aşırı düşünme haline ve depresyona daha yatkın hale geldiğinden bahsediliyor. Ek olarak beynin duygusal olayları ve ipuçları öğrenme ve hatırlamada görevli iki tane bölgesi daha var. Hipokampüsle amigdala. Siz zaten bunları duymuşsunuzdur, popüler kavramlar çünkü. Özellikle amigdalası çok aktif çalışan insanlarda çevrelerindeki olumsuzluğa karşı bir hassasiyet mevcut. Aşırı hassasiyet ve aşırı dikkat mevcut. Bu da ruminasyonu yani aşırı düşünmeyi yine arttıran bir etkiye sahip. Ama tabii ki de aşırı düşünme hali sadece beynin hatalı bağlantılar yapmasından ibaret değil. Ek olarak yazar şunu da ekliyor.
Bulunduğumuz sosyal ortamın koşulları da bizim aşırı düşünme eğilimimizi arttırıyor. Özellikle son zamanlarda benlik algımızda, değerlerimizde veya baş etme mekanizmalarımızda meydana gelen tarihsel ve kültürel değişimler de bu aşırı düşünme eğilimimizi körüklemiş. Yazarımız 4 kültürel etkiden bahsediyor aslında. Bunlardan da kısaca bahsedelim. Gerçi kısaca diye diye de upuzun video yaptım. Biraz da öz eleştiri ama olsun. Amacım gerçekten bunlar hakkında bir fikir sahibi olmanızdan yana. Affedin ve izleyin lütfen. Birincisi değerler boşluğu. Şöyle diyor yazar, her konuda bir seçeneğimiz var ama neye göre seçeceğimizi bilmiyoruz. En iyi ne? Bizim için en iyi olan şey ne mesela? Buna kim karar veriyor? Başarılı olmak ne demek? Sosyal medya mesela daha fazla, daha iyi, daha güzel, daha ince, daha zengin olmamızı sürekli böyle destekleyen bir platform değil mi? Ama kimse bize yeterli olmayı öğretmiyor. Her zaman yetersiziz ve sürekli gelişmek zorundayız. Sürekli başka bir şey olmak, başka biri olmak zorundayız. Başarılı olduğumuzu düşünebiliriz. Biri gelip bize yetersiz olduğumuzu söyler. İş yerinde başarılı olduğumuz için terfi alırız ve bu bizim için bir başarı göstergesidir. Sonra bir anda sosyal medyada ya da bir haberlerde genç bir girişimcinin üniversiteyi bırakıp zengin ve başarılı olmasıyla alakalı bir hikaye gördüğümüzde bu bizim başarımızı kendi gözümüzde küçültmemize neden olmakta. Yani aslında en iyinin tanımını bilmeden seçenekler arasında savrulup duruyoruz. 2. Hak sahibi olma takıntısı. Daha çok paraya, hayallerimizi süsleyecek eve, işe, bir evliliğe sahip olmayı istiyoruz. Hep tatmin dolu ilişkiler yaşamayı, hep derin bağlar kurmayı, hep fikirlerimizin önemsenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve buna hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Evet, kesinlikle var ama hayatın doğal akışında hiçbir şey bizim tahmin ettiğimiz gibi ilerlemiyor maalesef. Bu beklentilerimiz karşılık bulmadığında bunu hayatın olağan akışından dolayı değil de hani hayata olan bir öfkeye döndürecek şekilde yansıtıyoruz. Ya hayatı suçluyoruz, ya sistemi suçluyoruz ya da kendi potansiyelimizi suçluyoruz. Yani en yıkıcı olanı da muhtemelen bu oluyor. Çünkü demek ki bir şeyler eksik yaptın yani. Ve sürekli onu telafi etmelisin şeklinde yürüyen bir iç sese doğru giden aşırı düşünme haline dönüşüyor bu olay. Bir diğer etken de hızlı çözüm arayışı. Özellikle bu bence hepimizin aşina olduğu bir konu. Moralimiz bozuk olduğunda en hızlısından bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Kimsenin şu zamanlarda özellikle hız çağında sessiz sakin ben sıkılıyorum dediğini görmedim. Muhtemelen aramızda vardır elbet ama çok çok az yani. İnsanlar sıkıntıya tahammül edemiyor çünkü. Bir 5 dakika sıkıldığında hemen elinde bir telefon, hemen dikkatimizi dağıtacak herhangi bir şeye ihtiyaç duyuyoruz. Zihnimizle baş başa kalamıyoruz yani. Hızlı çözüm yollarından birisi işlevsel olmayan bir şekilde aşırı alkol tüketimi. Yapılan araştırmada, şunu da okumak istiyorum. Aşırı düşünenlerin düzenli olarak alkol tüketme olasılıkları düşünmeyenlere kıyasla 2 kat daha fazlaymış. Çünkü aşırı düşünenler kaygılarını azaltmak ve özgüvenli olmak için daha çok alkol tüketimine giriyorlarmış. Bir diğer başvuran hızlı çözüm yolu ise reçeteli ilaçlar. Tabii ki reçeteli ilaçlar, sakinleştiriciler, antidepresanlar Belli bir psikolojik rahatsızlığı olan insanlar da oldukça etkili ancak genelde bu yollara başvuran insanlardan da çoğunun herhangi bir duygu durum bozukluğu olmadığını veya kaygı bozukluğu olmadığını görüyoruz. Yani insanlar aslında sırf o hayatın stresine tahammül edemediği, o sarmalın içinden çıkamadığı için kendini uyuşturmayı tercih ediyor. Ama bu durumu çözebilmek için o hızlı çözümlere duyduğumuz arzuyu bir kenara bırakıp aslında hayatımızda bizi bu hale getiren esas meselelere odaklanıp daha uzun vadeli çözümler üretmek belki de etkili olacak. Son olarak aslında içe dönük kültürden bahsediyor yazarımız. 1960'lı yıllardan beri gelen ve gündemimizin konu başlıklarından biri olan öz farkındalık ve duyguların ifade edilmesi gerçekten çok önemli iki kavram bence ve yapılması gerekiyor. Ama sanki birçoğumuz bunu fazla abartmaya başladık gibi geliyor bana. Duygularımıza temasa geçmek elbette önemli ama olumsuz duygunun bütün kıvrımlarını analiz edip sana iletmek istediği o mesaja odaklanmak gerçekten bir yerden sonra çok yorucu olmaya başlıyor ve hani belki de bu duygusal dalgalanmanın sebebi kötü bir gece uykusudur. Ya da ne bileyim çok yorulmuşsundur. Bunlar da elbette bedensel mesajlar veriyor ama illaki hayatındaki bazı ilişkilerinle alakalı bir mesaj vermek zorunda değil. Bu noktada belki de bazı açıklamaları basit tutmamız gerekiyordur. O kadar fazla analize tabi tutmamız gerekmiyordur. Kendimize temasa geçelim, duygularımızı da analiz edelim. Evet ama belki de o gün sadece az su içmişsindir. Hani basit bir açıklamaya da ilk önce bir gidelim derim ben. Ya ben kendimde bunu yapmaya çalışıyorum en azından. Önce bakıyorum. Bugün olumsuz, çok olumsuz hissediyorum ve düzelmiyor yani. Yemek mi yemedim acaba? Su mu içmedim yeteri kadar, hareket mi etmedim? Genelde hareket etmediğim için kesinlikle böyle bir duygu durumuna giriyorum. Çünkü hareketsizlik beni içime çok fazla sıkıştırıyor. Onu fark ediyorum. Öyle bir durumda hemen yürüyüşe çıkıyorum mesela. Veya çok sevdiğim bir hobi yapıyorum. Yani bu benim için çok etkili oluyor. Tabii kadınlar için bu tablo biraz daha karmaşık. Bu yüzden de aslında bu kitap yazılmış diye düşünebilirsiniz. Yazarımız aslında 20 yıldır süren birçok çalışmanın sonucunda kadınların erkeklerden 2 kat daha fazla depresyona girmesinin sonucunun yalnızca tek bir açıklaması olmadığından bahsediyor. Aksine ardı ardına birçok sebep sıralayabileceğimizden bahsediyor. Bunlara biyolojik, psikolojik, sosyokültürel bir sürü nedenden bahsedebiliriz diyor. Genel olarak toplumda kadınların aşırı düşünmesinin altında biyolojik faktörler olduğu varsayılıyor. Kadınların hormonal dengesi ya da kadınların beyinlerinin yapısıyla alakalı ama şu an kitapta okuduğum kadarıyla bununla alakalı yeterince bir veri yok. Belki gelecek çalışmalarda varsayımların kanıtlanabileceğinden bahsediyor ama bu yazarımızın ve hocamızın da yaptığı birçok araştırma sosyal ve psikolojik kökenlerle ilgili birçok veri sunuyor aslında. Ben de sizlerle bunları paylaşacağım. Son 50 yılda kadının toplumdaki yeri evet değişti ama daha gidilecek çok fazla yolumuz var. Zaten bu durumun içinde yaşıyoruz yani. Bence bütün kadınlar bunun da farkındalar.
Çünkü biz hala hem güçlü olmamız gereken hem de yumuşak kalmamız beklenen bir dünyada yaşıyoruz. Sürekli bir denge halinde olmak zorunda olduğumuz bir yerde yaşıyoruz. İş hayatında evet yükseldik ama iş hayatında hala maaş farkları var. Eve geliyorsunuz, evde iş bölümü hala eşit değil ve hani insanlar bunu dile getirse de iş bölümü hala eşit olmayabiliyor. Ve bu gerginlik kadınların zihninde de hiç susmayan bir denge bulma çabasına neden oluyor. Her bir konu kadınlar erkeklere kıyasla daha fazla maruz kaldığı cinsel taciz ve istismar. Ki ülkemizde ne kadar yaygın olduğunu her gün haberlerden, sosyal medyadan takip ediyoruz. Veya cinsel tacize uğramamış bir tane bile kadın bulamayabilirsiniz etrafınızda. Bu durumun bir sonucu olarak da bireyler neden bu travmaya maruz kaldıklarıyla alakalı bir düşünce sarmalının içine giriyorlar ve o düşüncelerin tetiklediği duygularla yaşamak zorunda kalıyorlar. Bir diğer konu da kadınları aslında erkeklerden ayıran ve süreklilik arz eden bir durum. O da kadınların diğer insanlarla ilişki kurma şekilleri aslında. Kadınlar erkeklerden daha fazla kendilerini ilişkileri üzerinden tanımlıyormuş. Yani öyle söylüyor kitap. Düşündüğümde bunun da doğru olan bazı yanlarını görebiliyorum açıkçası. Kadınlar çünkü daha geniş ve daha sosyal ağlar içerisinde yaşıyorlar ve daha derin bağlar kuruyorlar. Daha çok insanın duygularına uyum sağlıyorlar erkeklere nazaran. Bu durumda bize muazzam bir zenginlik sunarken aynı zamanda üzerine düşüneceğimiz daha çok ilişki ve daha çok insan olmasına neden oluyor. Yazarımızın kitapta yazdığı şöyle bir cümle var. Onu direkt okumak istiyorum size. Kadınlar öz saygılarını ve huzurlarını başkalarının onlar hakkında ne düşündüğüne ve ilişkilerinin nasıl gittiğine daha çok dayandırırlar. Bu durum onların ilişkileriyle ilgili en ufak bir değişimin ima edilmesi halinde bile kronikleşen bir endişeye kapılmalarına sebep olur. Aynı zamanda başkalarını mutlu etme ve duygusal açıdan aşırı ilgili olma eğiliminin de kronikleşen aşırı düşünme haline katkı sunduğu görülmüş. Bunu ben hayatımda çok yaşadım. Çünkü mesela şöyle bir şey oluyor. Bir sabah eşim her zamankinden daha farklı davranıyor. Zihnim bir anda overthink'e giriyor ve 3 dizi çekecek aşamaya getiriyor o olayı. Yani beynim diyor ki kesin bana kırıldı. Uyuyordunuz. <laughs> Kırılması mümkün değil. Halbuki eşim sadece gece uyuyamamış yani. Ya da başka bir şey canı sıkılmış. Yani seninle bir alakası yok. Ama hani içinden çıkılmaz bir hal alıyor benim için. Şunu demeden geçmeyelim. Tabii ki de soğuk ya da umursamaz ya da bir başkası olmamız beklenmiyor bizden tabii ki de. Bu halin aslında zenginleştirici bir tarafı da var ama toksik bir hal almaya başladığını fark ettiğimizde biz bunu farklı bir şeye evirmeliyiz. Yazar aslında diyor ki benlik algılarımız için daha sağlam bir temel bulmayı denememizi, böylece sürekli olarak ilişkilerimizde yaşanabilecek olan inişli çıkışlı halden kendimizi azat etmemizi söylüyor. Yani aslında bu büyük bir özgürlük hali, düşünsenize. Yani sürekli çünkü kafanızı onu döndürüyorsunuz. Tutsaklık ya. O kadar bahsettik ve nedenleri de söyledik. Aşırı düşünmek kadınlar için normal bir durum mu o zaman? Yani biz bunu kanıksayalım mı? Ne yapalım?
Belki de kadınların daha fazla düşünmelerinin sebebi daha duygusal olmaları olabilir. Çünkü yazar şöyle bir çalışmadan bahsediyor. Bir anaokulu çocuğuna dahi sorsanız kızların duyguları deneyimlemek ve dışa vurmak konusunda erkeklerden daha iyi olduğunu size söyleyebilirler. Harbiden de doğru. Etrafınıza bir bakın. Bu çalışmalar zaten farklı yaş grupları ve farklı coğrafyalarda da denenmiş, yapılmış ve doğrulanmış bir şey. Bu da şöyle bir soru doğuruyor. O zaman kadınların duygusal farkındalıkları doğuştan sahip oldukları bir şey mi? Olabilir de olmayabilir de ama aynı zamanda kadınların küçük yaşlarından itibaren duygularını önemsemek ve ifade etmek için erkeklerden daha çok teşvik edildiğine şahit olmuşsunuzdur eminim. Yine yapılan bir çalışma, yani çalışmalarla gitmek bana bunları daha kanıtlı bir biçimde sunması ve beynimi inandırmam için daha fazla seçenek sunuyor aslında. O yüzden size de söylemek istiyorum. Bence bu kitabı da okuyun zaten. Yapılan bir çalışma, ebeveynlerin kızlarına ve oğullarına davranış biçimindeki farklılıklarından birinin kız evlatlarının üzüntü ve kaygı ifadelerine dikkat etmeleri ve desteklemeleri ama erkek evlatlarından bunları teşvik etmemeleri olduğunu görmüş. Tabii ki bunların olumsuz sonuçları doğuyor erkekler için de. Erkekler de kaygı, korku ve üzüntülerini bastırmayı öğreniyorlar burada. Yani ifade edemedikleri için o da daha ileride farklı sorunlara yol açıyor. Buna da ek olarak anne babalar çoğunlukla kendi üzüntü ve kaygılarını erkek çocuklardansa kız çocuklarının yanında paylaşıyorlar ve umutsuzluklarını, çaresizliklerini dile getirebiliyorlar. Bu durumda da kızlar da, kız çocukları da bu konuşmanın altındaki mesajı şöyle algılıyor. Çarpıcı bir cümle bence. Mutsuzluk her yerdedir ve bu konuda ona odaklanmaktan başka yapabileceğin hiçbir şey yoktur. Hoş geldin aşırı düşünme bebek. <laughs> Bu cümlenin üzerine de bir çalışma yapmışlar. O da şu. Bir çalışmada olumsuz duyguların ne kadar kontrol edilebilir olduğuna dair soru sormuşlar. Kadınlar hatırı sayılır bir farkla bu duyguların kontrol edilemez olduğunu ve onlar üzerinde çok az bir etkimiz olduğundan bahsetmiş. Yani aslında düşük bir kontrol algısı burada aşırı düşünme eğiliminde artışa neden oluyor. Çok konuştum. Buraya kadar geldiyseniz teşekkür ederim. Hani bu konuda gerçekten bayağı bir bilgi sahibi olmuşsunuz demektir. Özetlemek gerekirse aşırı düşünmek geçmişi, bugünü ve geleceği karanlık ve çarpık bir mercekten görmemize sebep oluyor. Zaten 20 dakika belki 25 dakika bunu konuştuk. Sorun çözme becerimizi zayıflatıyor, motivasyonumuzu düşürüyor ve ilişkilerimizi zedeleyebiliyor. Ama iyi haber şu ki bu bir kader değil. Bunu değiştirebiliriz. Hatta yazar bu size anlattığım kadarki bölümün sonunda büyük harflerle umut var diye yazmış. Bunu görmek beni mutlu ediyor. Umut var gerçekten. Aşırı düşünmeyi fark etmek bu işin ilk adımıdır. Bir sonraki videoda bu sarmaldan nasıl çıkacağımızdan bahsedeceğim size. Part 2 videomuzda bunu konuşacağız en azından. Birçok farklı strateji var. Çünkü stratejileri de 3 farklı ana başlığa ayırmış. Onlardan bahsedeceğim size. Bildirimleri açmayı lütfen unutma. Çünkü bu sarmalı fark etmek yetmiyor. Bu sarmalın içinden çıkmak için adım atmamız gerekiyor. Ve bir sonraki partta da bunu beraber konuşacağız. Kendine çok iyi bak. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.